Değerli takipçilerimiz, yerimiz Balıkesir Manyas İrşadiye köyündedir. Toplamda 8541 metrekare olan yerimizin vasfı tarladır. Yerimiz binlerce dönüm orman arazisine cephedir. İçerisine kadar araçla gidebileceğiniz resmi yolu mevcuttur. Yerimiz havadar bir tepenin tam üstünde düz bir toprak yapısına sahiptir. Bağlı bulunduğu köye çok yakın mesafededir. Kısa vadede yatırımcılara kazandıracak bu güzel arazimiz ile ilgili bizleri dilediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Sound. Bust a bust back and just put a lock on the town. Now all my bitches be coming from miles around. See, they be coming cause they know how to gog it down.
Turn it up, now you know who holding the throne, so give me the crown. Niggas saluting and trying to give me a pound. I don't really fuck with you niggas, you niggas is clowns. Making the bitches strip and throw this shit on the ground.
Get low, bus. Now that's the way that it goes. When we up in the spot, the shit be flooded with hoes. Come on, see, we you make it hot, the chicks that come out they clothes. That's when they get it. Mommy already know, I suppose.
Turn it up, shorty wildin' and shorty open, she beastin' it out. For the record, just a second.